Ekonomiden memnun musunuz?
Tabii ki çevremize baktığımız zaman tüm vatandaşlarımızın elinde boş poşet yok farkındaysanız. Herkesin ya yiyecek bir şey var ya elinde alışveriş yaptığı bir şey var. Şu an çok iyi konumdayız yani.
Yani ellerinde torba olması ekonominin iyi olduğunun göstergesi midir?
Demek ki herkesin cebinde parası var ki bir yerlere harcama yapabiliyor ya da ihtiyaçlarını giderebiliyor. Alım gücü var illaki. Alım gücü olmamış olsaydı zaten şu anda çevremize baktığımız zaman hiçbir esnaf bu kadar kalabalık olmazdı. Her konuda yani. Hani sadece esnaf olarak düşünmeyelim. Yani ülkemizin şu haline Allah binlerce kez şükürler olsun ya.
Peki şimdi asgari ücret 2825, düz hesap diyelim 3000 diyelim, yeterli mi sizce?
Türkiye standartlarında Avrupa'ya bakarsak yeterli.
Ekonomi nasıl sizce?
Ha. Allah şükürler olsun yani. Çok şükür.
Yolunda mı her şey?
Valla eskiden kahvaltıda 2-3 çeşit bir şey olurdu. Şimdi herkesin sofrası Allah'a şükür dolu yani. Durumu çok düşük olan insan çok görmüyorum yani. Herkesin elinde mesela 2-3 bin liralık telefon var. Bir evde 5 kişi varsa 5'inde de var.
Telefon neden 2-3 bin lira ablacığım?
Yani öyle alıyor herkes birbirine özenti.